Ne derdi ne yani o adamla benim yani benle derdi ne yani? Tanımıyorum etmiyorum adamı. E yine atıyor Umut. Atıyor değil mi şu an?
Atıyor aynen şu an.
Adam bir de diyor Mert hala ne tak artık diyor. Ya nereye takayım adam konuşmak isteyen adam atmaz diyorsun. 2 dakika bir insan gibi çeker iletişim kurarız bir çözüm ararız. Hala atıyor DDoS'u. Demek ki o atmıyor abi. O atmıyorsa DDoS'u çekecek. Kanıtlamak istiyorsa. Eğer gerçekten o atıyorsa şu an çeker. Geldi mi? Chat'e yazdı ama.
Şu an gelmedi.
Deli olacağım ya.
Geldi.
Ha şu an geldi bak. Şu an görebiliyorum chat'i. Az önce göremiyordum.
Usura. Datura.